Bugün dizayn eden bir videoyla yeniden beraberiz. Şimdi dizayn ne demek? Dizayn bir şeyi düzene koyup ve o düzende devam etmesini sağlamasına dizayn deriz. Ya da şu kitabı dizayn ettim. Yani düzene koydum manasına gelir. Hayatımız sürekli olarak dizayn ediliyor. Yeni ve yeniden yapılıyor ve yapılandırılıyor. Peki bu yeni yapılandırma insan doğasına uygun mu? Değil. Neden? Çünkü insan yavaş gelişen bir varlık, yavaş yavaş kendini yukarıya doğru çıkaran bir varlık. Onun için hızlı yaşam şartları bizim bünyeye göre değil. O kadar hızlı yaşıyoruz ki ruhumuz geride kalıyor. Ya biraz dur da ruhun sana yetişsin. Bence bu çağın en büyük problemi şu. Düşünmüyoruz. Düşünmeden adımlar atıyoruz, hareketler ediyoruz. Bir de şu var. Millet bakıyor. Bu ne ya? Bu nasıl bir şey ya? Millet için yaşanır mı ya? Bunu asla yapmayın. Millet için yaşamayın. Kendiniz için yaşayın. Kendi varlığınızı ve birliğinizi birleyin. Yani deyin ki ben de bir insanım. Benim de düşünce ve fikir özgürlüğüm var. Senin gibi düşünmüyorum diyebilirsin. Bu sana tanınmış bir sosyal haktır. Kullanabilene. Ama şöyle bir şey daha var. Ruhumuz harbiden geride kalıyor. Ya o kadar yavaş yaşamamız gerekiyor ki, tamam mı? Bir işe başlamadan önce o işi 40 kere düşünüp ondan sonra yol almamız gerekiyor. Ama bazen çok ani kararlar alıp o işten dönmemiz de gerekebilir. Bunlar yaşamın getirdiği koşullar. Peki neden? Çünkü hayat tasarımı bu şekilde dizayn edilmiş, düzene getirilmiş. Senin buradaki çıkarların ne mesela? Değil mi? Niçin bu işi yapıyorsun? İnsanlar seni sevsinler diye mi yapıyorsun? Bak, bu videoyu izlediğini biliyorum. Yapma. Hiç kimse için kendi değerlerinden vazgeçme. Ne olacak biliyor musun? 40 gün iyi davrandığın birisine bir gün bir kötü yapacaksın. O 40 yıllık iyiliğin unutulacak ve o kötülük sadece kalacak orada. Onu her zaman hatırlayacak. Çünkü insanın yaratılışı böyledir. Kötülüğe karşı toleransı azdır ama iyiliğe karşı toleransı çok fazladır. Unutur gider. Onun için dengeli bir yaşam her zaman iyidir. Dengeli yaşam her zaman iyidir. Kendi hayatınızda bir düzen oturduğunuz an, oturttuğunuz an ya da diyelim, düzene oturttuğunuz an kendi hayatınızda kendinize değer katmaya bakın.
Bak, hiçbir şeye yatırım yapmayın ama kendinize yatırım yapın derim. Çünkü kendine değer kattığın andan itibaren toplumun sosyal ve statü bakımından değiştirirsin. Ama kendine değer katmadığın sürece değiştiremezsin. Hatta bununla ilgili bir ayet var. Siz kendinizden olanı değiştirmediğiniz sürece Allah sizi değiştirecek değil ya. Yani kendini değiştirmeye çabala. Değiştirmek nereden başlar? Değişen insan nedir biliyor musun sen? Ya başına çok kötü olaylar gelmiştir ya da çok fazla bilgiye sahiptir. Bu ikisi insanı değiştirir. Ya başına çok kötü şeyler gelir. O kadar korkunç şeyler gelir ki değişmek zorunda kalırsın. Ya da çok fazla bilgi sahibi olursun ve değişirsin. Bunu kendin bile fark etmesin. Bunu biyolojik men kendi yapında artık karakterin haline gelir ve değişirsin. İşte hayatın gerçekleri bunlar. Onun için çevreden gelen uyaranlara karşı sessiz kalın. Kendiniz olun. Benliğinizi her zaman bir üst kademeye çıkartmaya çalışın. Size vereceğim tavsiyeler bugünlük bunlar olsun. Kendinize iyi bakın. Kars'tan sevgiler.